Merhaba kardeşim, nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Teşekkürler. Hayat nasıl gidiyor?
Nasıl gitsin abi, şükür işte kovalıyoruz.
Sevgilin var mı kardeşim?
Var abi.
Peki sana şöyle bir şey söyleyeyim. Sevgilini arayacaksın, diyeceksin ki ben senden çok sıkıldım. Beni çok bunaltıyorsun. Ee, senden ayrılmak istiyorum. Sana yüz lira vereceğim.
Al. Deneyelim abi.
Senin için bir sakıncası olur mu?
Yok abi.
Kardeşim parayı ben sana şöyle vereyim. yüz lira için yaparım diyorsun he.
Yaparım abi.
Sevgilimi satarım diyorsun.
Yapıyoruz işte abi.
Tamam kardeşim, ara telefon sesini hoparlör ver, senden çok sıkıldım, ayrıldım söyle. Ayrılmak istiyorum.
Alo.
Efendim?
Nasılsın?
Ne sen ne abi?
İyi, sen sana bir şey diyeceğim.
Ha,
Senden çok sıkıldım, ayrılmak istiyorum ben.
Başka kızdan hoşlanıyorum.
taşak mı geçiyor?
Hayır, başka kızdan hoşlanıyorum ya.
E ben de bulamadığın ne vardı onda?
Çok şey var.
Benim üstüne çok geliyorsun.
Çok şey var. Mesela
Benim üstüme çok geliyorsun, sıkıyorsun beni ya.
ben.
Evet sen.
<laughs> Abart biraz daha abart ama.
Çok kıskanç. Çok kıskançsın.
Çok kıskançsın ya vallahi hadi.
Ya sen çok farklısın ya zaten.
Hadi hadi vallahi uzatma daha fazla.
Ha, siktir git amına koyayım.
Hadi kapat.
Hadi kapa amına kodumu ya.
Kardeşim, yani nasıl bir duygu?
Abi zaten olacağı varmış.
Ayrılmak mı istiyorsun harbiden kızdan?
Yok abi de yani yüz lira. Yani günümüzü kurtarıyor yani abi.
Ya yüz lira için ondan.
Yani abi.